Abi video başlamış ha. Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel ne yapıyorum? Evet, yıllardır o koymadığım, yıllardır o koymadığım videoyu koyuyorum. O kodları göstereceğim. Karakterim nasıl? Neyse. Evet abi. Şimdi buna girecektik ama ilk Island Mo diye bir oyun var. İngilizcem çok iyidir. Şimdi bakın buna gireceğiz. Hareket Adası. Türkçe karşılığı Hareket Adası. Bunu da öğrenmiş oldum. Bir de Harikalar Köşkü adlı bir oyunumuz var. Onu da kullanacağız dostum. Öf. üç yıl aradım ya. Ben kaybetmişim bir, bir de. Kendimi şey gibi hissettim. Dur abi. Heh, geldik tamam. Arkadaşlar bu benim yan hesabım, bilenler bilir. Bak ben aslında eşyaları aldım. Size kodları göstereceğim. Kendim yapmayacağım. Dediğim gibi. Şuraya tıklıyorsunuz. Kodu kullan olacak, tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Dur lan, tıklayamadım. Bir daha yapayım. Kodu. Bak kodu kullana tıklayacaksınız, tamam mı? Kodu kullan. İlk kod neydi? Durun biraz hafızamı zorlamam lazım. İlk kod e, İngilizcem kötü olduğu için yazıyorum. Siz artık bakarsınız abi. Opose. Evet, ilk eş, ilk kodumuz bu. Ben yaptım tabi. Bakın başarılı bir şekilde kullanıldı diyor. Ben de şey çıkmıyor çünkü ben neden? Çünkü ben yaptığım için. Yoksa şurada bir ödül işareti çıkacak, ona da dikkat edin. Ya da ben şuraya baktığım için de olabilir. İkinci, şimdi eşyayı siz bakarsınız, tamam mı? Yani şunlardan birisi geliyor. Ya başka bir şey de geliyor olabilir ya. İkinci kodumuzu söyleyeyim ben. E, setting setting the Arkadaşlar Emirhan yanımda. Kamerayı selam <laughs> kamera kullanmıyorum da.
İsmin neydi?
Ne?
Onun telefonunda.
Aa, hiç hatırlamıyorum. Dolako dört yüz kırk bir. <laughs> Evet arkadaşlar bakın başarılı bir şekilde kullanıldı. Ben kodu kullandığım için şey olmuyor da burada bir ödül veriliyor normalde, haberiniz olsun. Çünkü orada başarılı bir şekilde kullanıldı. İşareti veriyor zaten. Siz dert etmeyiniz, çaktırmayın, videoyu uzatmaya çalışıyorum. İkinci kodumuz çok basit. Evet, sadece bu. Bakın şuna tıklamayı unutmayın. Şu mavi tike tıklayacaksınız.
İkinci oyunumuz da turuncu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ikinci oyunun kodlarını bulabilirsem. Neyse diğer kodumuza geçelim boş yapmadan. War, World. İngilizcem çok iyidir arkadaşlar. World Ali ve durun, başka bir şey var mıydı? Biraz daha hafızamı zorlayayım. Yok bu. Şöyle yapalım. Mavi tike tıklamayı unutmayın. Tamam oldu. Diğer kodumuzu bulmaya gidiyorum. Evet, diğer kod. Yani gidiyorum derken söyleyeyim ben size neden öyle bir saçmalık yaptıysam. Üf, çok boş konuşuyorum, ben de farkındayım. Get moving. Yanlış yazdım, pardon. Get moving. Aynen. Sanırım böyle olacak. Evet. Mavi tike tıkladık. Ve diğer kodumuz da başarılı şekilde kullanıldı. Diğer kodumuz ee, Victor <laughs> Victor ya ben neden saçmalamaya başladım? Dur, başka bir şey var mıydı bu kodda? Yok. Tamam. Devam ki abi. Geçersiz mi? Yanlış mı yazdım? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Kaldırıldıysa benim suçum değil. Allah Allah. Ama böyleydi kod. Allah Allah. Yoksa ben mi yanlış yazdım? Bir daha bakayım. Durun. Hatta ben YouTube'dan video açıp bakacağım abi. Bekleyin siz. Ee, tamam abi aç. Karşımda duruyor zaten. Ha, Victor. Abi, yoksa kod mu kaldırıldı? Hiçbir fikrim yok. Evet doğru yazıyor. Lap. Ha ya, daha yeni yanlış yazmışım. Özür abi. Özür özür. Abi. <laughs> Evet arkadaşlar, kodlarımız ilk oyunumuzdaki kodlar bu kadardı. Şimdi avatarınıza gidip neler olduğuna bakabilirsiniz. Ben bir videoyu durdurup diğer oyunumuza. Evet. Evet abi, şimdi diğer oyunumuzun ismini göstereyim size. İngilizce'de Mansion of Wonder. Wonder. Durun, man. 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 <laughs> Dur lan, şimdi telif yersek ben naneyi yerim. Kendim söylüyorum aslında, ne alakaysa. Mansion of Wonder, evet karşımıza çıktı zaten. Bakın ikinci oyunumuzda bu gördüğünüz gibi efsane kodlarımızla. Bu arada en güzel eşyalar bu oyundan geliyor. Ben size söyleyeyim. Güzel eşyalar cidden bence bana kalırsa, yani bana kalırsa bu oyundan geliyor. Bu oyunumuzu da şöyle bir gezdireyim size. Evet bu kadar. Bu oyunları da çok kişi geliyor. O sırada Roblox'un oyunudur.
Ne? Ne? Nasi?
Nene.
Kankacığım bir şey atladım ben sanırım. Çünkü burası ya yanlış yere gidip sonra da size şey diyorum ya. Özür özür. Allah özür. Şuraya gidecektiniz. Durun abi, şarj alet. Şarj alet.
Ömer.
Papıcığım çık dışarıya.
Sana istek attı.
Kabul etmeyeceğim.
Bak.
Tamam, kabul etmeyeceğim.
Hani
Arkadaşlar Emirhan'la ben biraz konuşuyorum da bana bakmayın. Oyunu şöyle, şöyle göstereyim. Bakın şuraya değil. Ee, ilkokul çocuğunu anlatıyorum sana. Alt kafasının şey Pigman oyunundaki gibi. Çaktırmayın, diğer kodları YouTube'dan arıyorum şu an. <laughs> Çaktırmayın valla. Hah, geldik.
Ömer kabul et.
Ya Emirhan bir dur, şurada video çekiyoruz arkadaşlara ya. Tam videodan sonra kabul edin.
<laughs>
Yok abi durun, YouTube'daki adam yanlış yere gitti. Heh tamam. Arkadaşlar çaktırmayın, kodların hepsini araştırdım ama hiçbir aklımda kalmadı. Şey de yazmadım. Emirhan videoyu bozma. <laughs> Kamera arkasında Emirhan'la kavga ediyorum, çaktırmayın. Evet, ilk kodumuzu yazıyorum. Ben bunu okuyamam. İngilizcem o kadar iyi değil.
Oh. Abi.
Arkadaşlar Emirhan kamera arkasında evrim geçiriyor.
Oyun bagajı.
Bana ne? <laughs> Bakın burada şu tike tıklıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın başarılı bir şekilde kullanıldı diyor. Ben bu kodları kullandığım için yanında şey gelmiyor abi.
Abicim Roblox yazacaklar Roblox.
Emirhancığım bir susar mısın? Bak vallahi bir daha seninle video çekmem.
<laughs>
Şakam yok. İkinci kodumuzu söyleyeyim ben. Part Ticle Particile V Wizard.
Ana.
Sanırım bu kadardı. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Başarılı bir şekilde kullanıldı. Şimdi sırada ne var?
Ne yapıyorsun?
Şöyle başlıyordu da videoyu durduramadım, çaktırmayın. Ben vallahi aklımda tutamıyorum. Kağıda da yazınca ben yanlış yazıyorum bazen. Bu yüzden direkt şey YouTube'a geldim. Bakın Fix Artist. Yok, Fix Artist. Ha evet, Fix Artist. F X yani, Fix dediğime bakmayın. Başka kod var mı? Durun.
Var.
Şarjım bitiyordu.
Benim de bitiyor. Şarjım.
Durun abi, ben şu an YouTube videosunu uzatmaya çalışıyorum. Bir de Emirhan'la uğraşıyorum. Çaktırmayın.
Çaktırmayın. Abimden çaktırın.
İkinci kodumuz Board Walk abi. Board Walk. Board.
Uf uf şu havalı Arabaya bak.
Bu Aardvark V's küçük sanırım. Ne V'si W'su ya.
Dur bir dakika, arabamı değiştireyim.
Emirhan'cığım susarsan sevinirim dostum. Başarılı bir şekilde kullanıldı. Arkadaşlar vallahi Emirhan'la uğraşmaktan bıktım. <laughs> Şaka yapıyorum lan şaka.
Bık. Bık bık.
Tatlıdır çocuğun kendisi. Diğer kodumuz da Glimmer. Evet.
Evet.
Tek hatırlayabildiğim kod. Dur onu da yanlış yazdıysam. Ha doğru yazmışım.
Allah araba.
Sanırım bu son koddu ya. Durun bir bakayım.
Bir arabamı satayım.
Evet bu son koddu arkadaşlar. Şimdi size avatarımıza neler geldi onları göstereyim.
Evet.
Ben tabii daha önceden aldığım için şey. Lütfen bizi değerlendirin. Daha sonra kardeşim. Şimdi yapamam. Oyunlarımızı gösterdim. Kodlarımızı gösterdim. Şimdi eşyalarımıza neler gelmiş onları da göstereyim. Sonra bunu biraz e, YouTube'a göndereceğim ve olacak. Özelleştire geliyorum. Aksesuarlar bakın. Aksesuarları tıklayın. Emirhan ne biçim karakter. Bakın. Şunlar geliyor. Bu, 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 bu. Bu dördü geliyor. Sonracıma yüzde pek bir şey yoktu. Şu geliyor bakın bu. Tamam mı? Ben tabii takmıyorum ama. Biraz kötü geldi gözüme. Ya bu, bu, o, bu oyundan bir şey gelmiyor. Onları ben kendim. Bakın e, bu ve bu geliyor. Bu ve bu. Ben kitabı tercih ediyorum. Size de onları öneririm. Ön taraftan bir şey gelmiyor arkadaşlar. Arka taraftan göstereyim. Şunu ben aldım. Şu iki çanta geliyor iki oyundan. Ve ikinci oyun, ilk oynadığımız oyundan bir de bu geliyor. Belden bir şey yok diye hatırlıyorum. Ha, şu ikisi var bakın. Şu ateşle şu var. Ben bunu tercih ediyorum. Siz istediğinizi yapın abi. Evet abi gördüğünüz gibi video bu, bu kadardı. Bence güzel video oldu. Bedava eşyalarınızı almışsınızdır umarım. Aranızda illaki bilenler vardır. O zaman görüşürüz. Bye.